Selamlar. Brüksel'de bir gün nasıl geçiyor diye merak edenler varsa bu videoyu onlar için çekiyorum. Brüksel'de evden çalışan birisinin bir günü neye benzer diye merak ediyorsanız izlemeye devam edebilirsiniz. Ama sizi temenni ederim bütün gün evde geçmeyecek çünkü bugün sabahtan temizlik var. O yüzden ben birazdan hazırlanıp çıkacağım ve sonra da ben de bilmiyorum ne yapacağım. Onu da beraber görürüz. Gidiyoruz. Hava da iyi görünüyor bu arada. Geldim şimdi. Ben eve yakın bir kafeye geldim. Vakit kaybetmek istemedim çünkü temizlik bittikten sonra eve döneceğim. Burası benim mahallemde bir kafe ve burayı çok seviyorum gerçekten. Var hatta şöyle hafifçe göstereyim.
Oui, ça oui. Ils sont ensemble.
<laughs>
S'il vous plaît, bon appétit.
Merci. Burası benim en sevdiğim kafe. Böyle içinde bir kitapçı var. Yani içinde değil de çevresinde. Ha, geldim. Je me filme, mais seulement moi-même.
Non, mais il n'y a pas de souci.
Merci. <laughs> Si vous voulez, vous pouvez dire bonjour, mais sinon ça va. Merci beaucoup. Burada çok böyle bir şey değil, e, insanlar. Kameraya sevgi dolu değiller. Çekmek o yüzden zor oluyor. Yani mesela o kuaför karşılaştırma videosu yapıyorum demiştim. Türkiye'de çok rahat her kuaföre girdiğimde çekebilir miyim diyorum. Tabii ki buyurun falan diyorlar. Hiç görünmekten rahatsız olmuyorlar kamerada. Ama burada durum pek öyle değil. Çekebilir miyim diye sorduğunuzda hemen ne için, nerede kullanacaksınız, hayır bunun için izin almanız lazım falan diyorlar. Neyse bu önemli değil. Şimdi Belçika'da ben Brüksel'e on yıl önce taşındım dediğim gibi. Ve bazı rutinlere alışmam zor oldu. Daha doğrusu bazı rutinlerimden vazgeçmem çok zor oldu. Onlardan biri de tabii ki Türk kahvaltısıydı. Kahvaltıda bazı şeylerden vazgeçmek zor oluyor. Özellikle kahvaltıda tatlı bir şeyler yemeye alışmak daha zor oluyor. Ama burada da öbür türlüsünü bulmak zor. Dışarıda yiyorsam. O yüzden burada kahvaltıları daha çok evde etmeye başladım. Dışarıda pek kahvaltı etmiyorum. Şu anda ediyorum mecburen ve greyfurt suyu ve kruvasan. Kruvasan yemenin doğru yolu aslında böyle ısırmak değil. Ben o Parisyenlerin, Parislilerin yaptığı kahveye batırma işini de çok sevmiyorum. Bilmiyorum, sevmiyorum. Bana iyi görünmüyor. Aslında kruvasanın yemenin yolu, bin yıllık Belçikalı olarak benden dinleyin. Değil tabii ama kruvasanın yemenin yolu elle koparmak ya da pain au chocolat, yani çikolatalısını yemenin yolu da elle koparıp yemektir. Çünkü kruvasan ve pain au chocolat'ya aslında çatal bıçakla değmemesi gerekir. Ben bazen öyle yapıyorum ama böyle bir bilgi. Sonra bir arada midye yemeye gidelim. Canım çekti şimdi sabah sabah.
Şunu söylemem lazım. Brüksel'de hava güzel olduğu zaman Brüksel'in üstüne yer tanımam demeyeceğim. <laughs> Brüksel'de hava güzelse eğer gerçekten inanılmaz güzel oluyor. Özellikle ben kendi mahallemi çok seviyorum. Buradaki Türk mahallesine gittim. Onu da çektim. Ee, başka semtlere de gideceğim. Brüksel'den gidilen başka yerleri de göstereceğim ama ben kendi mahallemi çok seviyorum gerçekten. Neyse ben biraz da çalışayım. Bu arada ben hala kağıt kalemle çalışabiliyorum. Şu bisiklet tamir edenler sabah ben oradan geçerken de bisiklet tamir ediyorlardı. Hala da bisikletlerini tamir ediyorlar. Yaza hazırlıyorlar herhalde. Aslında böyle bir havada hiç eve dönmek istemezdim ama. Hello. Bonjour. Evet. Yalan yok, bu kamerayı buraya kurmuştum. Eve döndüm. İki saatim var gece çıkmak için. Arkadaşlarımla yemeğe gideceğim. Onlarla buluşmadan önce iki saatim var evde işlerimi bitirmek için. Ve aşağıda beklediğim koli gelmiş. Bu koliyi niye aşağıya bırakıyorlar bu arada? Bunu anlatmak isterim. Şöyle bir şey var Belçika'da. E, kargo yukarı kapınıza kadar gelmiyor. Evde de olsanız aşağıdan zili çalıyorlar. Siz pıtır pıtır inip alıp geri çıkıyorsunuz. Ee, evde yoktum ben. Aşağıya bırakmışlar bu arada. Yani ilk kapının içine. Aslında bu biraz tehlikeli bir şey çünkü daha önce de böyle şeyler oldu ve koli kayboldu. Kimseden de hesabını soramadım. Ee, ama neyse şimdi ben bunu bir açayım. Bunu nereden söyledim ben bu arada? Bu şeyden. Ee, ne denir? Eczane değil de böyle yarı eczane gibi yerler vardır. Ne denir onlara? Medi. Medi Market mı? Öyle yerler vardır. Amerika'daki C V S gibi olan. Oradan söylüyorum ben böyle işte vitamin, bir takım cilt bakım ürünleri falan. Bir, neden öyle yapıyorum? Bir, her zaman her eczanede bulunmuyor aradığın şey. Birini oradan, birini oradan, birini oradan almaktansa online'da hepsini birden söylüyorum. İki, fiyatları ciddi olarak fark ediyor. Yani toptan bir alışveriş yaptığınız zaman şu an benim yaptığım gibi bayağı bir fiyat farkı oluyor. Ya işte ne alıyorum bu arada? Dedim, D vitamini alıyorum. İşte yani Solgar Biotin. Saçlar önemli.
Magnezyum var. Belçika markası bir şey ama o. Şurada görüyorum, Belçika markası bir e, magnezyum. Ben bunu çok seviyorum. E, uykuya falan da yardımcı oluyor. Böyle melatonin falan kullananlar varsa bilmiyorum. Neyse, bu böyle şeyler önermek değil amacım ama esas esas beklediğim şey şu deodorant. Çünkü ben Türkiye'deydim uzunca bir süre. Yeni geldim ve orada deodorantım bitti ve bu deodorant inanılmaz iyi bir deodorant. Yani reklam falan değil çünkü yok zaten <laughs> Türkiye'de, mevzu o. Ee, beni izleyen azıcık insanın da çoğunun Türkiye'den olduğunu düşünürsek şu an hiçbir anlamı yok bu söylediğimin ama bu Louis Widmer bir İsviçre markası ve inanılmaz iyi bir deodorant. Kesinlikle kokuyu engelliyor. Kesinlikle terlemeyi engellemiyor. Alkol yok, alüminyum yok, parfüm yok içinde. Mükemmel bir şey. Bayağı reklam gibi oldu. <laughs> Neyse, yani böyle bir kolim var. Ben buradan bir şeyler anneme falan da götürüyorum Türkiye'ye giderken. İşte ne bileyim D vitamini, magnezyum falan. O yüzden bu önemli bir koli. <laughs> O kadar ağır değil, şaka yapıyorum. Bu koli işini almam iyi oldu bugün. Yakalamam. İyi ki eve dönmüşüm. Ee, herhalde yardımcı kadın da çıktıktan sonra geldi. Ki aşağıya bırakmışlar diye tahmin ediyorum. Ve hemen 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 şöyle biraz kendime çeki düzen verip şu bilgisayarın başına geçiyorum. Çünkü demin de söyledim. Ee, uzun süredir Türkiye'de olduğum için bayağı bir şeyler birikti. Sabah aslında onları yapıyordum. Sonra temizlik var diye çıktım. Şimdi onları tamamlayacağım. Burada bilgisayarın başına geçtim. Bunları burada tamamlayacağım. Sonra akşam çıkacağım. Akşama da iki saatim var. Havanın böyle aydınlık olduğuna bakmayın. Burada yazın hava çok geç kararıyor. Belçika ile ilgili en sevdiğim şeylerden birisi de bu. Akşam görüşmek üzere. Ben biraz çalışayım. Her çalışırken kapatsam mı onu da bilemedim ki. Neyse biraz dursun. Oldu sanki. Ara mevsimde gece çıkmak zor Brüksel'de arkadaşlar. Çünkü ne giyeceğine çok iyi karar vermek lazım. Terleyebilirsin ama daha kötüsü hasta olabilirsin. <laughs> Ara mevsimde değil bu arada. Haziran ayındayız ama neyse. Brüksel'de bir gün nasıl geçiyor, hayat neye benziyor diye merak edenler varsa onlar için bu vlogu çekiyorum. on yıldır Brüksel'de yaşıyorum. Türkiye'de doğdum, büyüdüm. on yıl önce buraya taşındım ve hala akşam arkadaşlarımla dışarı çıkacağım zaman yanımda Türk kahvesi götürüyorum. Çünkü bir tane gerçekten fal aşkıyla yanan bir arkadaşımız var. Ee, ve gittiğimiz yerde Türk kahvesi olmadığı için ee, Benden istedi. Eve uğramışken getirir misin diye. Yanımda taşıyorum. Tabii kime baktıracak falcı olarak? Ben Deniz'e. Ben fal bakabiliyor muyum? Hayır, alakam yok. Hiçbir şey bilmiyorum. Bu işte nereden çıktı? Covid zamanı biz üç arkadaş her cumartesi yemek yedik, e, birlikte ve eğlendik. O zaman işte öylesine falıma bakar mısın demişti arkadaşım. Ben de şöyle çevirdim fincanı, baktım ama ondan sonra biliyorsun diye adım çıktı. İşte telefon çalıyor geç kaldığım için ama neyse ki mazeretim var. Şimdi şey için aramışlar, yolda bekle geliyoruz alacağız seni diye. Söyledim nerede olduğumu. Birazdan gelip alacaklar. Aslında ben geldiklerinde de çekmek isteyeceğim ama muhtemelen izin vermeyecekler çekmeme. İşte ben de çekemeyeceğim ama olsun. Şu araba onun mu? Plakasını da bilmiyorum. Neyse. <laughs> Çok gülecekler halbuki. Restorana geldik şimdi. Burası bir otelin alt katında otel müşterilerine de hizmet veren bir restoran. İçeride şu soldaki masayı bize ayarlamışlar. Çok da tatlı bir bahçesi var. Onu da göstereyim. Nasılsa gece bir noktada buraya çıkılacak. O muhakkak. Bizim bu restoranı tercih etme
Sa copine, hein?
Mais qu'est-ce que vous organisez?
sebebimiz aslında bu şefi.
Parce que tu, tu es là.
Şu an bize merhaba demeye geldi.
Qu'est-ce que tu organises?
Moi, j'organise rien.
Ee, Yunan şef ve biz Türk olduğumuz
Mais tu dis pas venir, il y a venir, c'est quoi?
Sa copine.
için biraz bizim usulümüze göre servis yapıyor. Mezeler falan getiriyor. Biz sipariş vermeden ortaya bir şeyler ayarlıyor. O yüzden burayı seviyoruz. Burada da üniversiteler şimdi Avrupa Birliği dışından gelenlere on on iki bin euro, sekiz bin euro falan. Eskisi gibi
Ça,
Oldu mu?
değil olmuş.
ça me semble beaucoup quand même.
U L B öyle, V U B öyle, Leuven öyle.
Minerva'yı, Minerva'yı ödüyorsun.
Ne?
Tu payes le Minerva, mais o kadar oldu mu?
Hayır hayır, A B
Ben bin euro diye biliyordum ben.
Ben de öyle bir şey.
dışından gelenlere.
Ha, A B diyorsun.
Abi.
Dışından gelen. Daha önce, daha önce aynı ödüyorduk. Ben mesela buraya master'a geldiğimde birebir aynı ödüyordum buradaki öğrencilerle.
Ben altı yüz ödemiştim.
Ufak bir katkı payı gibi bir şey ödeniyordu.
Kaydediyor musun?
Ay tamam, etmiyorum, kapatıyorum.
Sinir bozucu bir şey.
Neyse, ortamda fazla antipati toplamamak için kapatıyorum kamerayı ama şu ortadaki getirilen şeyleri bir çekmek istedim.
O adamı zannetmiyorum. Evet.
Yani biz bir sipariş vermedik.
Böyle bir gün sokakta dolaşırken filan bazen akşamüstleri küçükken daha yani.
Kavun, peynir, mezeler direkt ortaya getirdi. Süper.
Be cute. Be cute. I love.
O yok Alman'da.
O zaman puncher. Ben bunu sevmiyorum artık.
Gerçekten Brüksel'de bir otelin, restoranın bahçesinde masada çaycı gibi Türk kahvesi yapıyorum.
O bile var be senin için.
Bakalım. Neyse halimiz çıksın falimiz. Adam geliyor sana.
Ama biri ipi çekildiyse o çoktan çekildi.
Regarde.
Çoktan çekildi.
Ama belki mesela je sais hein.
Oui, oui, et c'est fait ça.
Je peux pas dire je fais le truc mais
Moi aussi.
Kendi falıma da bakayım. Vallahi YouTube kanalım alıyor yürüyor. <laughs> Milyon milyon takipçi. Yok böyle bir şey. Evet, Brüksel'de çok eğlenceli bir günün, dolu dolu bir günün sonuna geldik. Eve geç geldim ve bugün çöp çıkarma günüydü. O yüzden çöpümü görüldüğü gibi şimdi çıkartıyorum. Çöpü çıkartırken de size bay bay diyorum. Görüşmek üzere. Ha, yine tilki geçiyor. Nereye gidiyorsun?